Abi, biliyorum Mehmet'e çok kızıyorsun. Yani haksız da değilsin.
Hiç sırası değil şimdi Hasan.
Abi ben bu duruma çok üzülüyorum. Bak erkek evlat olarak bir tek Mehmet kaldı elimizde. Onu da böyle itip kakarsak biz zararlı çıkarız abi.
Hasan, bir kere şunu hemen düzeltelim. Benim hiç kimseyi itip kalktığım falan yok. Mehmet olduğu yeri bilsin. Daha yukarılarda gözü olmasın. Şirketi kimin yöneteceğine ben karar vereceğim. O değil tabii. O sadece kendisine verilen sorumlulukları adam gibi yerine getirsin yeter. Daha başka bir şey istemiyorum ondan. Fatih Bey oğlum. Geç, geç evladım, geç otur. Oğlum, amacım tabii ki seni sık boğaz etmek değil ama... bu Hamiyet'in durumu nasıl Hamiyet? Eskisi gibi olabilecek mi yavrum?
Böyle durumlarda herhangi bir sorun yaşamadan iyileşmeler pek söz konusu değildir. Ama Hamiyet Hanım çok çalışıyor, çok çabalıyor. Ve bence de bu işin üstesinden gelecektir.
Hayatımda senin kadar güçlü bir kadın görmedim. Hep seni izlerdim çocukken. Ne çektiğin acıyı belli ederdin, ne de üzüldüğünü. Hasta olduğunu bile hatırlamıyorum. Bazen odana çekildiğinde Sultan abla başı ağrıyor derdi. İnanmazdım ki. Bunları sen üzül diye söylemiyorum halacığım. Gene yapabileceğine inandığım için söylüyorum. Tamam, çok haklısın. Çok şeyler yaşadın. Ama acının seni teslim almasına izin verme. Mutlaka tutunacağın bir şey olmalı. Mutlaka.
Yusuf'un bebeğini taşıyorum ben. Sizin torununuzu taşıyorum.
Anne?
Yaptın.
İşte bu halacığım. İşte bu.
Münevver. Ne oldu, ne oldu? Kızım?
Annem elini oynattı.
Ha, Hamiyet canım.
Senin sayende.
Başaracağınıza hiç şüphem yoktu.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. İkinizin sayesinde oldu bu.
Münevver çok haklı evladım. Sana çok şey borçluyuz yavrum.
Pardon, çok pardon.
Canım. Başardın sonunda ha?
Alo.
Neredesin sen Ali Ömer?
Linda?
Ya evet, Linda ben. Sürpriz yapayım dedim. Havaalanına geldim, uçak indi ama sen yok içinde.
Nasıl? Uçak bugün müydü?
Olamaz. Sen unuttun uçağı. Nasıl yaparsın bunu Ali? Hala Türkiye'desin yani.
Ben çok özür dilerim Linda. Halamla ilgilenmekten zaman nasıl geçtiğinin farkına varmamışım.
Oo, şimdi çok merak etti ben o halayı. Sevgilin unutturdu demek sana.
Yapma Linda. Çocukça kıskançlıklardan hoşlanmadığımı biliyorsun.
Ben de unutulmaktan hoşlanmam Ali. Hemen ilk uçağa bin gel.
Sakın bir daha bana emretme. Sakın.
Burada seni bekliyorum, anladın mı?
Bir süre daha bekleyeceksin o zaman. Planlarımı değiştirdim. Bir süre daha burada kalıyorum.
Demek gelmiyorsun.
Henüz değil.
Peki. İstediğin kadar kal. Döndüğünde burada olursam görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.